Efendim, standları geziyoruz öyle sırayla. Şimdi de Kafkas Dernekleri Federasyonu standındayız. Ankara'dan katılım sağladı Kafkas Dernekleri Federasyonu burada. Değerli başkanımız Ünal Uluçay Bey burada yanımızdalar. Merhabalar değerli başkanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sizi gördük, daha iyi olduk.
Çok teşekkürler değerli başkanım. Görüyorum ki burada İstanbul Belediye Başkanı'nın sunduğu çok güzel bir etkinlik alanı var. İstanbul'daki bütün STK'larımız burada, hatta Ankara'dan siz Kafkas Dernekleri Federasyonu olarak buradasınız. İşte Samsun'dan gelenler var. Güzel bir birlik ve beraberlik fotoğrafı var. Bu günün anlam ve önemiyle ilgili olarak neler söylemek istersiniz?
Bu aslında daha önce Çerkes Kültür Evi'nin Ömer Başkan'ın Ekrem Başkan'a bir önerisiydi, böyle bir şeydi. Ama pandemi girdi, başka bir şeyler oldu. Bunu gerçekleştirememiştik. Sağ olsun Ekrem Başkan da bu kültüre yabancı birisi değil. Kültürümüze çok yakın. Kendisi Beylikdüzü'nde çok ciddi bir yerde, çok iyi bir konumda güzel bir dernek binası yapıp Çerkes Kültür Evi'ne de teslim etti sağ olsun. Kendi belediye başkanlığı döneminde de. Bugün de böyle bir şeyi bize böyle bir alanı tahsis ettiler. Türkiye'de ilk defa böyle Kafkasya günleri yapılıyor. Umarım Çerkezlerin yoğun yaşadığı illerdeki belediyelere de örnek bir şey olur bu. Oralarda da böyle etkinlikleri görmek isteriz. Hem burada bütün dernekleri, kurumları bir araya getiriyorlar, kaynaşıyoruz. Birlik beraberlik içinde çok güzel bir 4 gün yaşayacağız.
Kesinlikle aynen ben de katılıyorum. Yani çok güzel bir birlik ve beraberlik mesajı iletiliyor buradan dışarıya. Hatta dün akşam Genel Başkan, İstanbul Belediye Başkanı pardon, protokolde konuşma yaparken sizin bir talebiniz oldu. O taleple ilgili ben söylemiyorum. Siz ifade edin lütfen.
Evet, Ekrem Başkan'dan şunu istedik. Yani iki tane talebimiz oldu. Bizim Düzce'de bir üniversitemiz var. Çerkez Edebiyatı. Bir de Kayseri'de var. Biliyorsunuz Çerkez Edebiyatı. Buradan mezun olan arkadaşlarımız iş konusunda maalesef sıkıntı yaşıyorlar. İstihdam konusunda. Bunu da biz şöyle daha öncesinde aslında konuşulmuştu bunların hepsi Ekrem Başkan'la ve ekibinle. Çağrı merkezleriyle ilgili böyle bir destek istedim. Çağrı merkezlerinde niye Çerkezce, Abazaca, Osetçe, Çeçence bilen arkadaşlarımız olmasın diye daha önce konuşmuştuk.
Olumlu talep geldi mi?
Ekrem Başkan bununla ilgili çalışma yapacağını söyledi. En kısa zamanda da zaten tekrar biz başkanla bir araya geleceğiz. Federasyon olarak davet etti kendisi. Çıkarken de en kısa sürede görüşelim diye. Bu projeyi detaylandırıp masaya yatıralım dediler. İkincisi de Çerkezlerin büyük bir kültür merkezine ihtiyacı olduğunu, bunun için de müzemizin olabileceği, Kültür merkezlerimiz olabileceği, konserlerin yapılabileceği, gösterilerin yapılabileceği, işte büyüklerimizin, küçüklerimizin, gençlerimizin, kadınlarımızın hep beraber bir arada olabileceği bir yaşam merkezi gibi bir şey istedik. O da sağ olsun buna olurunu verdi. Güzel bir yerde, güzel bir mekan sözünü de aldı kendisine. Kendisine de buradan çok çok teşekkür ediyorum.
Evet, ben şahidim. Yani dün akşam hakikaten değerli Genel Başkanımız bu talepte bulundu. İstanbul Belediye Başkanımız da buna olur sözü verdi. Fakat İstanbul denen şeyi devlet büyüklüğünde bir şehir. Anadolu ve Avrupa yakası olmak üzere Genel Başkanımız bir tane bir yer için Avrupa Anadolu yakası için istemişti. Ben ilaveten şeyi talebi Avrupa yakası için de diyorum. İki tane yapsın yaparken diyorum. Kültür merkezine.
İnşallah aslında Avrupa yakasında bana göre hükümetin Avrupa yakasında bir şey yapmasını, onda biz takipçisi olalım.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah Avrupa yakasına da Anadolu'da bir temel attıktan sonrası gelir, peşi gelir. Mühim olan o kültür merkezlerini doldurmak.
Evet, doğru.
Gençlerle, kadınlarla, büyüklerimizle o kültür merkezlerini doldurup kültürümüzü ne kadar iyi sergilersek elimiz her zaman herkesin karşısında güçlü olur.
Evet, değerli başkanım, yoğunsunuz, vaktinize çok az biliyorum. Biz de Nuri Bey'le öyle. Bu katkılarınız için, birlik ve beraberlik mesajlarınız için, bu güzel atmosfer için, verdiği mesajlar için ben Nuri Tandoğdu, Nart Ajans ve ben Nadir Yamaç olarak size çok teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ediyorum. Özellikle Nuri'ye. Nuri bizim her zaman her zaman yanımızda, iyi günümüzde, kötü günümüzde sağ olsun Nart Ajans'a. İyi ki varsın Nuri. İyi ki Nadir sen de varsın. Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık, elinize sağlık.
Çok teşekkür. Başarılar diliyoruz Erol.
İnşallah böyle günlerde görüşmek üzere diyelim.
İnşallah.